Bugün seninle beraber Genitiv mit definitem und indefinitem Artikel konusunu öğreneceğiz. Merak etme, çok kolay ve çok rahat anlayacağım bir konu olacak. Kanalıma hoş geldin sevgili dostum. Lütfen bana destek olmak için bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Eğer genitiv konusunu tam olarak hatırlayamıyorsan yenilemiş olduğum harika bir genitiv videosu var. A2'de öğrenmiştik biz bu genitiv konusunu, girişini o zaman yapmıştık. Lütfen 2 dakika o videoya bak, ondan sonra gel tekrar izle. Çünkü bunun üzerine çıkarak anlattığım bir video olacak. Eski bilgileri tekrarlamayacağım. Direkt artık ben genitifte artikillerin nasıl bir değişime uğradığını biliyorum. Buna rağmen ekstra yine göstermek istedim. Nominatif ve genitifi kıyaslıyoruz. Definite artikel dediğimiz burada belirli artikel. Indefinite dediğimiz ise belirsiz artikel. Ve buna posesifler de dahil. Yani aitlik, o iyelik eki diyoruz ya, benim, senin, onun, bunun. Onlar da dahil oluyor. Hemen başlayalım önce belirli kısımdan. Nasıl yapıyorduk bunu? A2'de de görmüştük hatta aynı örneklerle. Der Mann des Mannes oluyordu genitifte. Die Frau der Frau, das Mädchen des Mädchens, die Männer der Männer şeklinde oluyordu. Bu belirli artikeldi ve bunu gerçekten cümle örnekleriyle de göstermiştik A2'de. Devam ediyorum. Asıl olay nerede? Asıl olay burada. Çünkü karışıklık bazen burada başlayabiliyor. Belirsiz artikel dediğimiz neydi? Bu belirsiz artikeli de artık A1'de öğrenmiştik. Ein belirsiz artikeldi, yani bir. Yani bakıyorum nominatifte ein Arzt, bir doktor, eines Arztes, eines Arztes oluyor. Ne yaptım? Des Arztes olabilirdi belirli olsaydı. Belirsiz olunca eines Arztes oluyor. Bir öncesinde kelime olmadığı için tam çeviremiyorum ama doktorun. Doktorun ne? Doktorun çantası, doktorun kalemi, artık her neyse. Ama bir doktorun demiş oluyorum. Bir doktorun karısı, bir doktorun görevi derken kullanacağım. Cümle örnekleri vereceğim, merak etme. Eines Arztes. Ya da benim doktorum, mein Arzt, meines Arztes. Benim doktorumun bir şey bir şeyi çok iyi. Meines Arztes. Bu da indefinite olarak çekilir gibi. Yani belirsiz artikel değildir aslında mantık olarak ama çekimi o şekildedir. Yani bir daha des falan gelmez. O yüzden bu kısmı alıyoruz. Diğer kısmına bakalım. Eine Frau, einer Frau oluyor. Yani o der Frau oluyordu ya. Onun ekini ein kelimesinin sonuna almış oluyorum.
Kadını ya da eşi şeklinde. Meine Frau, benim karım, benim eşim. Meiner Frau, karımın, karımın ya da eşimin gibi. Ein Problem ya da kadının şeklinde de olabilir. Kadının. Ein Problem, bir problem. Eines Problems, bir problemin. Bir problemin neyi? Devamı gelecek sonra. Eines Problems. Dein Problem, senin problemin. Deines Problems, senin probleminin. Senin probleminin çözümü derken orada senin probleminin demek için deines Problems demem gerekiyor. Buraya bir not düştüm. Hani burada pluralde gayet açıktı. Die Männer, der Männer oluyordu. Bu önemli bir not. Plural yani çoğul kısımda ein kullanamadığımız için artikelsiz kullanıyorduk. O yüzden belirsiz artikelde genitiv yapmak için von kullanıyoruz. Dikkat. Bu ne demek? Von Medikamenten, von Problemen, von Frauen. Ama unutmamam gereken bir kural var. Von her zaman datif alır. Yani von artı datif. Şimdi diyeceksin ki neden buraya n geldi? Çünkü normalde çoğul hali, bak hemen yan tarafa, hatta onu da anlatayım hemen. Ama Possessivpronomen kullandığında, yani benim, senin, onun, bunun gibi iyelik ekleri, iyelik zamirleri kullandığın zaman meiner Medikamente, hiçbir fark yok. Von kullanmana gerek yok. Deiner Probleme, seiner Frauen. Bunların hepsi genitiv çekimi. Şunu diyebilirsin. Von kullandığın zaman buraya ne ekledin? Burada yok. Şunu bilmen gerekiyor. Von her zaman datif alır ve datif çoğullarda neydi? Den'e dönüşüyordu. Die prepozisyonu die'ye dönüşüyordu. Artı n harfi alıyordu. Den Frauen, den Medikamenten, den Problemen belirli artikel olsaydı buradaki gibi o şekilde yapacaktık. Von'la kullandığımız zaman. Buralar artık birikim işi. B1'deyiz. O yüzden bunların ayrıntısına daha fazla takılmıyorum. Şimdi cümle örneklerine geçersek bence cümlede nasıl kullanıldığını da öğrendiğimiz zaman tam oturacak. Hemen örneğimi yazdım, gel bak bakalım. O adamın bir gülümsemesi, bir adamın bir gülümsemesi, kocamın bir gülümsemesi. <laughs> Keşke yan taraflarına yazmasaydım Almancasını da böyle bir çevirmeye çalışsaydım. Çok eğlenceli olurdu ama video uzun olurdu. O yüzden yazdım. Ama bu konuda işte bunları ayırt etmeyi ve söylemeyi öğreniyoruz. Adım adım bakalım. Hani dedim ya definite ve indefinite. Hani belirli ve belirsiz. İşte bunun farkını Türkçe'de görebilmen için Türkçe ile kıyaslıyorum.
O adamın bir gülümsemesi. O adam belirli bir adam, işaret ediyorum. Bir gülümsemesi, burada bir belirsizlik var. Yani bu definite, bu indefinite. Almancasına bakalım. Ein Lächeln, bir gülümseme, des Mannes, o adamın, yani o adamın bir gülümsemesi. Şimdi diyeceksin ki niye yeri değişti? Eğer bu niye yeri değişti sorusunu soruyorsan A2'deki videomu izlememişsin demektir. O yüzden tekrar söylüyorum. A2'de bunların yerinin niye değiştiğini, yani neden Almanca'da gülümsemesi o adamın dediğimizi çok iyi anlattım. O yüzden o videoya bak. O adamın bir gülümsemesi. Ein Lächeln des Mannes. Bir adamın bir gülümsemesi. Saçma geliyor belki böyle duyunca ama düşünsene. Bir adamın bir gülümsemesi dünyalara bedeldir dedim mesela. Hani o tarz ibarelerde kullanılır. Bir adamın bir gülümsemesi. İkisi de belirsiz, herhangi bir adam. Ein Lächeln eines Mannes. Bir adamın, eines Mannes, bir gülümsemesi. Oo, çok güzel. Kocamın bir gülümsemesi. Dikkat et, kocamın bir gülümsemesi. Burası indefinite. Aslında burası definite gibi dursa da indefinite oluyor. Çünkü article kullanmıyorum. Yani belirsiz gibi sayılıyor. O zaman ne yapacağım? Possessivpronomen, yani iyelik ya da ilgi zamirleri dediğimiz şeyi kullanacağım. Ein Lächeln meines Mannes. Ein Lächeln meines Mannes. Kocamın bir gülümsemesi. Hemen bir örnek aşağıya. Ein Lächeln meines Mannes bedeutet mir viel. Kocamın bir gülümsemesi benim için ya da bana çok şey ifade ediyor. Benim için çok anlamlı. Kocamın bir gülümsemesi bana çok şey ifade ediyor. Çok romantik oldu. Allah'ım, bugün çok romantik bir insanım galiba. Şimdi diyebilirsin ki neden bedeutet? Yani niye tekile göre çektik? Burasıyla, yani meines Mannes'le hiç alakası yok. Ein Lächeln tekil. O yüzden bedeuten fiili ein Lächeln'e göre çekildi. Dikkat et, man'a göre değil. Yani burası çoğul olsaydı yine burası bedeutet olarak kalacaktı. Harika, hemen başka bir örnek verebilirim bence. Diğer örnekle devam ediyorum. O kadının yüzüğü. Bir kadının yüzüğü, senin karının yüzüğü. Nasıl çevireceğim? O kadının yüzüğü. Şimdi Yüzüğü diyorum. O kadının o yüzüğü dememe gerek yok. Burada bir tekrar bir o çok batar Türkçe'de. O yüzden böyle bırakıyorum. Çünkü belirli bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla der Ring der Frau diyeceğim. Der Ring der Frau. İki kere olmuş gibi oluyor ama şöyle düşün. Der Ring, hani o yüzük. Burada belirli bir şey var. Der Frau burası genitiv. Kadının yüzüğü. O kadının yüzüğü. Bir kadının yüzüğü demek istersem der Ring einer Frau. Der Ring einer Frau. Bir kadının yüzüğü. Burada gene der Ring diye çeviririm ama sen kafanda ein Ring dersen bir kadının bir yüzüğü demek istersen bir kadının bir yüzüğü, o zaman ein kullanırsın mesela. Der Ring einer Frau ya da ein Ring einer Frau şeklinde. Senin karının yüzüğü der Ring deiner Frau. Der Ring deiner Frau. Senin karının yüzüğü şeklinde. Hemen bir soru geliyor arkasından. Hast du den Ring der Frau gefunden? Hast du den Ring der Frau gefunden? O kadının yüzüğünü buldun mu? O kadının yüzüğünü buldun mu? Hast du den Ring der Frau gefunden? Hast du den Ring der Frau gefunden? Süper. Hadi bir örnek daha. Son örnekle karşındayım. Hadi gel bakalım. O ağrıların yeri, ağrıların yeri. Burada plural yani çoğul yapıyorum. O ağrıların dediğim yer definite article. Ağrıların dediğim yer indefinite article. Yani burası belirli artikel, burası belirsiz artikel. O ağrıların yeri. Der Ort der Schmerzen. Der Ort der Schmerzen. Dikkat. O ağrıların yeri olmuş olur. Ağrıların yeri, ağrıların nerede olduğu, o ağrılar demiyorum. Genel ağrılardan bahsediyorum. Der Ort von Schmerzen. Der Ort von Schmerzen. Dikkat, burası artık genitiv değil, burası artık datif. Çünkü von datif alır. Aşağıda bunun farkını daha iyi göreceksin. O yüzden böyle bir örnek verdim. Bak şimdi çocukların gülmesi. Hangi çocukların bilinmiyor. Yani belirsiz artikel olarak düşünmem lazım. Das Lachen von Kindern. Bilinmeyen çocuklar olduğu için, genel konuştuğum için das Lachen von Kindern diyebilirim. Çünkü die Kinder'dan bahsetmiyorum. Ein da diyemediğim için von kullanmam lazım pluralda. Neden Kindern? Çünkü von datif alır. Ve datif kullanıldığı zaman pluralda her zaman o en deklinasyon oluyordu. Çocuklarımın gülümsemesi. Kimin çocukları? Benim çocuklarımın.
Her ne kadar belirsiz artikel kısmına dahil olarak anlatılsa da ne demiştik ilk başta kuralı anlatırken? Possessivpronomen yani iyelik zamirleri kullanıldığı zaman yine sonuna eklenerek von'a ihtiyaç duymadan kullanılabilir. Das Lachen meiner Kinder. Das Lachen meiner Kinder. Niye n gelmedi? Çünkü burası datif değil. Çünkü burası genitiv. Genitiv olduğunu meiner Kinder kısmından anlıyorum. Eğer datif olsaydı meinen Kindern olurdu. Harika! Süper! Bol bol alıştırma yapmak gerekiyor. Yine her zaman olduğu gibi. Umarım faydam dokunmuştur. Bir parça daha anlamışsındır konuyu. Lütfen bana teşekkür etmek ve destek olmak için bu videoyu beğenmeyi, aşağıya mutlaka bir yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.